Bugünlerde neden mi herkes Milyoner'de? Çünkü Milyoner'e kolayca üye olur, kolayca para yatırıp çekebilirsin. Maçları canlı izleyip canlı bahis yapabilir, canlı skor takip edebilirsin. E bu kadar güzellik varken sen neredesin?
Milyoner.
Şimdi böyle Galatasaray'la Galatasaray transferlerini çok merak ediyorlar. Sen de bilgiler vardır.
Ben de bilgiler var.
Anlatırsan sevinirim.
Mikautadze'ye zaten maçtan sonraki yayında da söyledim. Galatasaray bu maçta Mikautadze'ye sahip olsaydı eğer, ben adım gibi eminim. Okan Buruk buraya atardı.
Hayır.
Şuraya atardı Mikautadze'yi, şuraya filan. Osimhen'e derdi ki sen biraz öne getir şeyi, şu stoperi. Biraz buralara gel. Bu aradaki koşularla Mikautadze de pozisyona girerdi.
Zaten Mikautadze olmadığı için Şallai'yi attı sahaya.
Dolayısıyla Mikautadze transferi çok doğru bir transfer olur. Galatasaray bu konuda yüksek, yani 21 milyon euroya kadar çıktı.
Olacak mı peki?
Lyon isteği de 25 milyon euro. Yani 21'e çıkar, 22'ye de çıkar, o da 22'ye iner. Bu iş olur yani. Ama oyuncunun ikna olmadığını duyuyoruz. Oyuncu 5 büyük ligde kalmak istediğini duyuyoruz. Oyuncunun Fransa'da talipleri olduğunu duyuyoruz. Mesela Kolo Muani düşünmüyorum Türkiye'yi demiş. Yani yapacak bir şey yok. Ki Kolo Muani doğru isim değildi Galatasaray için. Osimhen'le aynı şey çünkü o. Aynı model.
Tabii canım, yani Osimhen giderse Kolo Muani'yi almak çok doğru olurdu.
Giderse olur. Tamam. Tabii mesela ben olsam Nesyri'yi satarım. Hani olurdu ki Türkiye'ye gelmeyi kabul etti. Nesyri'yi satarım, Muani'yi alırım. Mesela benim atletik futbolcu takıntım var ya. Dolayısıyla Mikautadze çok doğru bir transfer olur. Benim bu işte oluru görüyorum, olur. O yüzden Galatasaray gerekirse bir de stoperde maliyeti azaltıp daha farklı bir oyuncuya gidip, atıyorum stoper için ayrıldıysa mesela 5 milyon euro ayırdıysa misal, onu 3'e düşürüp Mikautadze'ye yönelecektir ki bu doğru bir tavır olur. Doğru bir tavır olur.
Yalnız Mikautadze ile Mertens'in aynı anda oynaması için üçlü savunmaya geçmesi gerekiyor. Ve ben diyorum ki Skriniar'ı almakla bütün bu meseleyi halledecek mi?
Ben almam zaten.
Niye almıyorsun?
Ben beğenmiyorum Skriniar'ı.
Skriniar'ı beğenmiyorsun.
Inter'deyken de beğenmezdim. Ben eski tip bir klasik stoper olarak görüyorum. Şikirtel'in bir üst modeli olarak görüyorum.
Evet, Skrtel benziyor zaten. Aynen öyle. Skrtel'in bir üst modeli. Evet.
Onların da devrinin bittiğini düşünüyorum.
Peki.
Ben tekrar ediyorum, atletik olmayan, top taşıyamayan veya uzun top becerisi olmayan futbolcuların devrinin bittiğini, tamamlandığını düşünüyorum.
Zaten Skriniar'ı kesen Bastoni oldu. Yani tam o söylediğin uzun boylu, uzun top atabilen, atletik, bekte oynayabilen stoper.
Skriniar üstünden geçen sene Paris Saint-Germain'in bir grup maçında üstünden kafa vurdurdu. Artık demek ki o sıçrayışı da yapamıyor.
Ya yok abicim, o pozisyonda olmaz.
Bir maça ben beğenmiyorum.
Süper Lig için gayet iyidir yani.
7 milyon euro da vermem.
7 milyon euroysa evet.
Yıllık maliyet.
Yıllık maliyet.
Dolayısıyla biz ben olsam yani Fener'e de almam. Galatasaray. Ben almam Skriniar'ı özetle.
Ya ben zaten beni biliyorsun. Ben hep böyle Sacha Boey tarzı transferler yaparım hocam yani her zaman.
Ha ben
Sen de bana her zaman böyle cimri dersin.
şimdi Kim Min-jae
Parayı biriktirir sonra da 15'e 20'ye en iyisini alırım.
şimdi Kim Min-jae neden farklı? Kim Min-jae neden farklı? Çünkü Kim Min-jae hızlı hızlı. Çok hızlı. Dörtlü stoperde dörtlü stoperde son derece faydalı bir oyuncu.
Kim Min-jae çok iyi abi. Mukayese edilmez canım. Üçlü stoperde de çok iyi bir oyuncu.
Skriniar yani o yüzden Skriniar'ı almam. Galatasaray'ın da Skriniar'dan vazgeçeceğini ve Mikautadze'ye yollanacağını düşünüyorum.
Peki kimseyi almazsa stoperde Nelson'u ortaya çekse
Dursun Özbek'in kafasında onu söyledik. Neo Gündem izleyicileri de biliyor.
ne var Dursun Başkan'ın kafasında?
Neo Spor Dursun Özbek'in kafasında Salah var. Olur mu? Normalde olmaz. Ama Türkiye-Mısır ilişkileri. Efendim 2 yıllık kontrat teklifi. 2 yıl sonra sen istediğin yere gidebilirsin. Bak gel bizle bu Avrupa Kupası al. Falan. Olur mu? Bir ihtimal olur. Ama Dursun Özbek'in kafasında top 10'dan bir oyuncu almak var.
Şimdi bir kere şunu söyleyeceğim.
Top 10'dan bir oyuncu almak var.
Şunu söyleyeceğim. Şu anda benim çok param olsa
Ben hemen Salah alırım.
ya ben de onu söyleyeceğim. Ve ben Beşiktaş'ta Serdal Başkan desen ki işte Ali'cim bize bir oyuncu. Direkt Muhammed Salah alırım.
Ama işte Paris Saint-Germain var teklif bilmem ne var. Yani şu var bu var. Oyuncu gelmek istemeyebilir.
Artık
Bilmem yani. Ama kafasındakini söylüyorum. O olmadı mı? Bu sefer De Bruyne olabilir.
gelmiş geçmiş de memleket tarihinde en sevilen topçuları da işte ilk üçe girer.
Tabii. O olmadı mı? İşte İlkay olacak diyorlar. Bir tane daha böyle bir oyuncu belki bu ne bileyim sezon sonu için.
İlkay sezon sonu için mi?
Ben mesela Galatasaray'ın Osimhen'le
Uymuyor senin bu atletik orta saha tarifine.
ben almam.
Peki
Ben mesela İlkay'ı da almam.
Mertens futbolu bırakırsa böyle oraya böyle Dybala'yı mı alırsın yoksa böyle Almanya milli takımda da orada oynatılıyor. İşte İlkay Gündoğan'ı acaba orada oynatsan iyi olmaz mı?
Olur.
City'de acaba tekrar 8 numaralara falan çektiği için şu anda verimli olmuyor olabilir mi?
Olur.
Halbuki bir önceki sezon Barcelona'da 10 numarada, Almanya milli takımında 10 numarada çok iyiydi.
Ben bu seneki City krizinin, City'nin bu sene yaşadığı krizin sebeplerinden birinin İlkay olduğunu düşünüyorum.
Hocayı mı yiyorlar diyorsun? Tabi aynı İlkay'ı geri almadı ki.
Bir tanesinin Silva olduğunu düşünüyorum.
Boş ver.
Bir tanesinin tabii elbette.
Aynen devam etsin diyeceğim ama böyle toparladılar. Toparladılar canım.
Elbette ama tekrar ediyorum. Çok iyi oyuncu ama güncel değil.
Ben de sana diyorum ki,
Ama Mertens'in yerine alır mıyım? Alırım. Bir de 35 oldu abi artık İlkay.
tamam abi, kaç yaşında geldi Mertens?
35 yani artık. O da 35'te geldi işte. Oldu. Tabii Türkiye'de olur mu? Olur.
Kardeşim İlkay Gündoğan bir. Bir kere böyle yerli oyuncu kontenjanını oynatacaksın değil mi?
Yerli yabancı kalmadı biliyorsun seneye.
Belli yıldan önce doğduğu için de zaten eski kuralı da göre yerli.
Evet. Eski kurala göre. Tabii Mesut Özil gibi.
Evet, çok güzel.
Türk sayılacak yani.
Evet.
Bir kere abi yani ne istiyorsun daha yani? Mertens yerine böyle Dybala'yı mı alırsın ve İlkay'ı mı alırsın?
Ben Dybala'yı almam. İlkay'ı alırım.
Peki. Ben direkt olarak yani Dybala'yı çok beğenirim, çok severim, çok lüks oyuncudur.
Abi 10 kağıt, 10 kağıt.
Ha. İlkay'ı alırım.
10 lira.
Niye?
Çok çok para abi.
Bir de abi gelecek Türkiye'ye, nikahı da burada, düğünü de burada yaptı, bilmem ne falan filan. Ya İlkay hayır denmez abi.
Denmem. Ben de demiyorum ama
Ha Mikautadze tabii ki.
tabii.
Ya tabii ki. Ben sırf zaten diyorum ya, ben bir sürü böyle Sacha Boey alırım. Bir sürü Atiba Hutchinson alırım. Sosa alırım. Uygun fiyata çok iyi oyuncular alırım. Biriktirdiğim parayla da ben bu Talisca'nın bonservisini alırdım o zaman. 21 milyon euro biriktirmiş olacaktım.
Evet. Anladım.
Ben de mesela birikti bak 21 değil mi Mikautadze?
Şu anda Galatasaray'ın çıktığı para o.
Talisca'nın Beşiktaş'tan o sözleşme <coughs> kiralık satın alma bedeli 21 milyon euro iken ne kadardı bir euro? 5-6.
Şimdi Mikautadze tabii.
Şimdi ne kadar? 44.
Şimdi Mikautadze olmazsa benzer kim olabilir?
44 değil mi? Pound mu 44? Ne bileyim yetişemiyoruz ki, Allah kahretmesin.
Benzer kim olabilir? Mikautadze olmazsa benzer kim olabilir?
Kardeşim bak, Mikautadze tarzı başka oyuncular da var. Şimdi ben sana böyle tarif edeyim. Bu oyuncu Metz'teyken daha yeni oynamaya başlamıştı. Beşiktaş'ta dönemin yöneticilerinden bir tanesi ki aralarında böyle Erdal Torunoğulları da vardı. Aklına yattı onların. Büyük potansiyel bu dediler. Hızlı, yırtıcı, hiç düşmüyor, hep ayakta kalıyor. Bütün şeylerde oynuyor. Santrafor, santrafor arkası falan. Bu çok iyi ya.
Tabii Mikautadze bunların hepsinde oynar.
Ha.
Doğru.
İşte Ajax'taki 4-3-3'tü ama ona bir yer bulamadılar. Bir de kriz sezonuna gitti. Yani bir kere senin o dönem kimse futbolda anlayan, yani futbol kanı veren kişiler neyini beğenmediniz ya? Ne istediğinizi biliyor musun?
Kimden söz ediyorsun? Mikautadze'den mi?
Evet abi, Beşiktaş yönetimi. Şimdi Metz'teyken çok uygundu fiyatı. Tamam mı? Şimdi buradan oralara geldi. Galatasaray şimdi Lyon'un içinde bulunduğu mali krizi fırsat bilerek kapmaya çalışıyor. Yönetimsel strateji son derece doğru. Hani bu yanan bir ev var. Orada böyle kıymetli bir şey var. Hani fiyatı düşüyor ama hani batacak Lyon gözüyle bakılıyor.
Ama şimdi Gift Orban'ı sattılar, biraz rahatladılar.
Ha, onu söyleyecektim. Acaba geçen hafta 18, 19, 21 demeyip alsaydın, işi bitirseydin. Şimdi birkaç takım daha girer. Onu söyleyeyim sana devreye.
Bakacağız, o transfer abi, bir şey diyemem.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Sacha Boey Galatasaray'a geldiği reputasyon.
Tarzında.
Şimdi bak ikiye bölelim. Oyuncunun böyle reputasyonu mesela Dybala'nın reputasyonu 100 üzerinden 100. Bütün dünya tanıyor yani, anladın mı? O yüzden çok pahalı. Maaşı falan çok yüksek. Sacha Boey'i çok az kişi tanıyor. Reputasyonu düşük. Ama böyle potansiyeli çok yüksek.
Doğru.
Anladın mı? Yani az bilinip, yani az ünlü olup hiç ünlü olmayıp potansiyeli yüksek. Bence böyle bir oyuncu da bakılabilir. Çünkü 21'de şimdi şu var. Sen peki sezon sonu Osimhen'i almak istiyor musun? Alma şansın var mı?
Bence 40-45'e düşecek Osimhen.
He, acaba o 21'e ona saklasam.
Olabilir. O da bir mantık.
Normalde çünkü bu sene başında mesela Lyon böyle kaça aldı?
Mikautadze'yi 18-19 civarı.
Evet. O civarı mı aldı? Evet. Tamam. İşte yaz Avrupa Şampiyonası'ndan önce kaçtı? Kiralık gönderdiği zaman.
Çok daha azdır. Çok daha azdır.
Ya Fransa'ya dönmeden özellikle işte Ajax'ta böyle oynayamadığı zamanlar tekrar Fransa'ya kiralık gitti ya. O zaman fiyatı 6'ya 7'ye düşmüştü.
18,5 almış. 18,5.
18,5. Ajax kaça almış?
16.
16. Güzel. Bak şimdi 21. Gitgide artan bir fiyat.
Tabii.
Yani geçen hafta alsaydın acaba şimdi 25 onu söylüyorum.
25 diyorlar ya. 21 sent önüsü. 25.
Yani mesela şimdi mesela Sacha Boey'u Bayern Münih'ten bir geri alabilir misin?
Mantıklı. Şimdi alamazsın.
Alırsın da
Biraz parayla alırsın. <laughs> Pahalı pahalı alırsın.
sattığın fiyatın üzerine 4-5 koyarak alırsın. O da çok akıllıca bir alışveriş olur mu abi?
Aa, bu kadar alırsın.
Ben oyuncumu geri alıyorum 5 milyon fazla verip diye.
Olmaz.
Olmaz.
Mesela Bayern Münih demişken Galatasaray Eric Dier'a gidebilir.
Yok yavaş abi, adam senin şeyine hiç uymuyor ki kriterine.
Evet. Ama işte kadro dışı. Yani kadroda o yer bulamıyor falan. Biraz olabilir yani.
Bırak ya, Beşiktaş'a sürekli öneriyorlar. Hani eldekilerden kötü mü olacak diye de aman abi.
Öyle mi?
Aman abi.
Neyse Galatasaray transferleri
Ben hiçbir şey zaten artık önermiyorum Beşiktaş'a da.
daha baş yapar.
Eric Dier abi 6 numara olarak çok iyiydi. Bir de üçlü savunmanın tam ortasında iyi.
Evet.
O İngiltere milli takımının ilk böyle yarı final falan yaptığı zaman var ya Southgate'le.
Evet. Evet. Onu düşünmüyordur bence.
Ama o zaman böyle Dele Alli de en iyi orta sahasıydı takımın yani düşün.
Tabii tabii. Galatasaray transferleri günü gelince daha çok konuşuruz. Daha var yani.
Sen diyorsun ki uzun vadede Muhammed Salah, Dursun Özbek'in evet büyük vizyon.
Kafasındaki plan o. Evet.
Çok iyi fikir. Muhammed Salah gerçekten çok iyi bir vizyon. Çünkü Mısır-Türkiye ilişkilerinin tekrardan iyileşmesi.
Tabii canım.
Ya bir de abi dünyada da en sevilen futbolculardan biri. Türkiye'de adam yani İslam dünyasında ayrı seviliyor. Futbol dünyasında ayrı seviliyor. Ya çok dürüst bir de, anladın mı? Hiçbir böyle çelişkisi yok. Gerektiğinde işte kadınlarımıza davranışlarımızı gözden geçirmeliyiz diyor. Öyle yani şey değil. Kaçak güreşme de yok. Kendi fikirlerini de söylüyor. Hep sempatik.
Ya biz
Bir kere çok iyi futbolcu abi gerçekten. Mesela o kadar iyi futbolcu ki ben size anlatamam ya. Ya ilk geldiği yıl Roma ile eşleştik eski takımı. Ben de canlı yayında yorumcuyum. Malum şahıs da devamlı böyle kendi kalesinde ve asistler falan yapıyor. Biliyorsun Liverpool maçı bir türlü bitmez ya. Roma'nın kalecisi de böyle Alisson Becker. Abi orada Salah böyle bir hareketler yaptı. Messi falan filan. Yani onların yaptığı şeylerden dedim ki bu adamla bugün oynanmaz kardeşim diye. Bak her sene bana geldiler dediler ki Ali abi acaba One Hit Wonder olabilir mi? Hani vardır öyle gruplar. Macarena'yı söyleyen kim bilmiyorsa. Los Lobos galiba da. Macarena ama çok büyük hit. Her sene onu dediler. 2 sezonluk futbolcu olabilirim. 3 sezonluk olabilirim. 4 sezon en son. O böyle karikatür var ya Batman'in yeter ulan çarpacağım ağzınıza diye. Müthiş bir oyuncu, müthiş bir karakter. Yani antrenman izledim bak.
yani Galatasaraylılar şunu bilsin.
Oturdum. Bak böyle oturdum ve antrenman izledim.
Aksa sponsorluğunda böyle Liverpool antrenmanını veriyor. Jimnastikte çalışıyorlar, gol vuruşu çalışıyorlar, koşu çalışıyorlar. Hepsinde de oyuncuların birbirine ilişkileri. Bu kadar sevilen birisi yok gerçekten. Bu arada ortamları süper zaten. O senin hep anlatmaya çalıştığın hani şey var ya, ne diyor Galatasaray böyle? Florya'nın suyu. Anfield'ın suyu. Yani Anfield'ın da işte o Liverpool antrenman sahasının suyu. Abi bu kadar sempatik birisi olamaz gerçekten.
Yani Galatasaraylılar şunu bilsin. Dursun Özbek'in kafasında top 10'dan bir tane oyuncu var.
Hem böyle Osimhen hem Salah.
Yani Mbappe, Vinicius olacak hali olmadığına göre hani onlar tapın da üstünde. Onun bir altı isimler.
Osimhen'in bonservisini alır, Salah'ı da alırsan bedava free transfer olarak Avrupa'da kupa kazanırsın seneye.
Bakarsın seneye
Kazanırsın.
Şampiyonlar Ligi'ni mi kazanacaksın?
Hayır, UEFA Ligi'nden bahsediyorum.
Şampiyona gidecek Galatasaray.
Ön eleme. İnşallah geçer.
Yok ya, önelemesiz gidiyorsun.
Önemsiz mi gidiyorsun bu sene?
Tabii. Direkt Şampiyonlar Ligi.
Aa çok iyiymiş. Sen diyorsun ya Galatasaray kesin şampiyon oldu diyorsun yani. Fenerbahçe ile ilgili hiç böyle umudun yok mu?
95 diyelim. 95 diyelim.
Hiçbir umudun yok mu?
Ya nasıl umudun olsun ya?
Hayır, senin var mı?
Nasıl olsun kardeşim? Ben %5'i de hani hatıra binaen söylüyorum. Yani bence.
Hatıra binaen Fenerbahçe %5 veriyorsun, Galatasaray %95.
Tabii. O 90'dı zaten ben.
Beşiktaş arkadan gelip bir dahaki sezon şampiyon olur.
<laughs> Beşiktaş eksi 5.
Bir dahaki sezon şampiyon olabilir mi?
<laughs> Beşiktaş yüzde eksi 5.
Hayır. Arkadan gelip bir dahaki sezon olabilir mi? Acaba onu mu kovalamalı, ne yapmalı? Şimdi konuşacağız.
Ona konuşalım.